Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere Katrancı Koyun'dan sesleniyorum. Malumunuz 2020 YKS sonuçları artık açıklandı. 6 Ağustos itibariyle tercih süreci başlayacak olup 14 Ağustos'ta son bulacak. Tabii hepiniz şu an tercih robotlarından başarı sıralarınız nereler gelecek bunları çalışıyorsunuz. Bence de çalışmakta fayda var. Yani hiç ön çalışma yapmadan bir tercih rehberine kesinlikle başvurmayın. Bir rehber öğretmene, bir danışmana. Çünkü onun güncel gelişmeleri takip edememesi sizin geleceğinizle ilgili çok ciddi sıkıntılar çıkarabilir. Kılavuzu okuyun, kılavuzdaki özel koşulları okuyun. Mesela bir devlet üniversitesi olsa bile orada burslar var. İşte SANI bursları vesaire, yurt dışı bursları filan. Bunlar ne demek? Hele hele bir devlet üniversitesi burslu bir bölüm, SANI bursu vesaire yanlarında biliyorsunuz onları zaten. Neden puanı düşük? Mutlaka orada bir şey vardır. O dipnotları, açıklamaları, özel koşulları mutlaka ve mutlaka okuyun diyorum. Yaş, kimi bölümlerde arkadaşlar yaştır, boydur, kilodur değişik şartlar var. Sağlık kurulu şartları var vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar sırasıyla tercih işlemlerini nasıl yapacağız konusuna geçmeden önce neden sizin bölümler, özel koşullar, hangi meslek, hangi üniversite, öğretim üyesi sayısı, akreditasyon, denklik, aklınıza ne gelirse bunları neden araştırmanız gerekiyor? Ben yaklaşık 22 yıldır üniversite sınavları ve ilköğretimden liseye geçiş sınavlarında isimleri o kadar çok değişti ki TEOG, SBS, Y, ondan sonra LGS vesaire, üniversite sınavı ÖSS, ÖYS, YKS, TYT, o kadar çok şey değişti ki sonuç itibariyle şartlar da değişiyor, özel koşullar da değişiyor. Günü gününe bunları okumanızda fayda var. Yıllar öncesi yaşadığım bir hadiseyi size anlatmak istiyorum. 2003 yılındayız. ÖSS Danışma Merkezi'ndeyiz. Tercih danışmanlığı yapıyoruz. Hemen yan masamda da bir arkadaş danışmanlık yapıyordu. Öğrenciyle tartışıyorlar. Öğrenci diyor ki ben açık öğretimi kazanırsam puanım kesilmez, seneye ortaöğretim başarı puanım yarıya düşmez. Danışman arkadaş diyor ki hayır kesilir. Sonra bana döndüler. Hocam dediler açık öğretim, o zaman açık öğretim kontenjan sınırı yok yalnız. Ve neyse puanım açık öğretim kazanınca düşüyor değil mi dedi arkadaş. Ben de hayır dedim. Yani düşmüyor manasına. Allah Allah, bizim zamanımızda düşüyordu yahu diye bir cevap verdi.
Bazı kişiler kendi zamanlarında kalmış olabiliyorlar. Bilgilerini güncellememiş olabiliyorlar. Ama bu yıla, 2020 yılı ve birkaç yıl öncesine gelecek olursak açık öğretimler artık kontenjan geldi ve açık öğretimi kazansanız bile ortaöğretim başarı puanınız yarıya düşüyor. Bakın yine değiş. O arkadaşın 2003 yılında dediği şey <laughs> bu yıllarda artık doğru. <laughs> Ama o yıllardan sonra yaklaşık <laughs> 15 yıl falan doğru değildi. Neyse. Vermek istediğim mesajı aldınız. Sizin geleceğiniz, hangi meslek, hangi üniversite, hangi bölüm, dolayısıyla başkasının eline emanet etmeyin. Evet, başkalarına danışın, başkalarının tecrübelerinden faydalanın ama önce siz araştırın. Özel koşullar mutlaka bakın. Hangi meslek? <clears throat> Bununla ilgili artık YouTube, sosyal medya, o kadar çok imkan var ki elinizde. Yurt içi, yurt dışı, denklik olayları, akreditasyonlar. Zaten tercih kılavuzunda hangi üniversitenin, hangi bölümün akreditasyonu var, hangi üniversitenin kaç öğretim üyesi var. Ve mesela gelecekrehberim.com'a girdiğiniz takdirde arkadaşlar orada Excel tercih robotunu indirin. Gelecekrehberim.com indirdiğiniz o Excel tercih robotunda son 3 yıllık başarı sıralarındaki ilerlemeler, gerilemeler, bütün bunları ne yapabilirsiniz? Bakıp fikir edinebilirsiniz. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Tercih danışmanlığına başvurmadan önce yapmanız gereken çalışmalar neler? Öncelikle ÖSYM'nin açıkladığı bazı bilgiler var. İşte 4 yıllık fakültelerdeki kontenjan artışları, mühendislerdeki kontenjan düşüşleri, 2 yıllıklar vakıf üniversitelerinde şu kadar kontenjan arttı. Toplam kontenjan artışları veya düşüşleri bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ne ilgilendiriyor? Ben ilk 5000 demeyeyim, ilk 3000 demeyeyim, 3000'deki kontenjan artışı beni ilgilendiriyor. 10.000 demeyeyim, 10.000'deki artış beni ilgilendiriyor. Veya 50.000 veya 100.000. İyi de hocam bu kontenjan artışlarını nereden biz hesaplayacağız? Çok basit. Gelecekrehberim.com'daki Excel tercih robotunu indirdiğinizde arkadaşlar 2020 kontenjanlarını öncelikle mesela diyelim ki sayısalı mı hesap etmek istiyorsunuz? Kaç kontenjan artışı var? İlk 50.000'de örnek olarak veriyorum. 2020'yi puan sırasına koyuyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru. O sıralamadan sonra en yukarıdan 2020 kontenjanını fareyle tuttuğunuzda aşağıya doğru kaydırdığınızda 50.000'e kadar kaydırdığınızda orada aşağıda Excel onu topluyor zaten. O toplamı bir kenara yazıyorsunuz. Sonra 2019 kontenjanlarını aşağıya doğru çekiyorsunuz fareyi. Aynı 50.000'in olduğu yere getiriyorsunuz. O kontenjan toplamını da yazıyorsunuz. 2020 kontenjan toplamını 2019'dan çıkardığınızda 50.000 kişide kaç kişilik kontenjan artışı olmuş sadece sayısalda. Veya eşit ağırlıkta ne kadar kontenjan artışı olmuş aynı şekilde veya diğerlerinde bulabilirsiniz. Ha, diyelim ki 10.000'desiniz ve 940.000 hani Bizi ilk 10.000'deyseniz ilk 10.000'deki kontenjan artışı ilgilendiriyor demiştik sayısaldaki özellikle. Baktık ki 947 tane kontenjan artışı var. Bu direktmen 10.947'ye kaydırmaz arkadaşlar. 900 kişilik, 1000 kişilik kontenjan artışı en az ilk 10.000'de 1300 kişi, 1500 kişi yansır. Yani 10.000 ise sıra, geçen yılki alan bir bölümün sırası 11.500 lira, 11.300 lira doğru yaklaşık 900 kişilik, 1000 kişilik kontenjan artışı kaydırır. Ama 50.000 toplamda diyelim ki 50.000'de alan bir bölüme baktığınızda oradaki kontenjan artışı diyelim ki 5.000. Oradaki 55.000'e kaymaz. Çok daha fazla kayar. Yani 60.000, 62.000 daha daha fazla kayar. Az çok gerilere gittikçe hani seneye bırakanlar vesaire dolayısıyla kayma daha fazla olur. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Mesela ilk 3000'de 50 kişilik kontenjan artışı var. Bu 50 kişilik kontenjan artışı belki 80-100 kişi etkiler. Ama 30.000'deki yanılmıyorsam 1900 kişilik kontenjan artışı vardı. Bu kontenjan artışı da diyelim ki 3000 kişi etkiler ya da 3200-3500 kişi etkiler. Bu şekilde tahmin edebilirsiniz. Tercihleri niye göre sıralayacağız? Arkadaşlar diyelim ki 10.000'desiniz. İlk 3 tercihiniz, 4 tercihiniz hayaliniz olabilir. Gelmez dediğiniz yerler, keşke gelse dediğiniz yerlerden yazın. Uçuk yerlerden yazın. Sorun yok. Neden? Mesela geçen yılki mimarlıkları düşünün arkadaşlar. Burdur mimarlık, Düzce mimarlık, birçok mimarlık. Malum 250 bin şartı var ama kontenjanını bile dolduramadı. Taban puanları bile oluşmadı. Geçen yılki kontenjanlara baktığınız zaman neden? İnsanlardaki işte inşaatta kriz var, işte mimarlık, inşaat mühendisliği biliyorsunuz birden taban puanları, başarı sıraları çakıldı. Bu tür gelgitlere de kanmayın. Bu sefer de bakın işte son birkaç aydır inşaat, ev satışları, konut satışları fırladı, inşaatlar takır takır tekrar başladı. Şimdi de mimarlık, inşaat mühendislikleri yukarı mı çıkacak? Ha çıkacak. <laughs> Çıkacak ama düşmesi zaten garipti. Kaldı ki birçok inşaat mühendisliğinde de geçen yıl kontenjanı dolduramadıkları için kontenjanlar düşürüldü. Neyse. Sonuç itibariyle başarı sıralarını ne etkiliyor? Bir, kontenjan artışları etkiliyor. İki, az önce benim bahsettiğim mimarlık inşaattaki geçen yıl olduğu gibi toplumdaki algı, yönelimler etkiliyor. Bu çeşit çok ciddi iniş çıkışları yakalamak için hayal tercihinizi ilk 3 tercihinizde kullanabilirsiniz. Sonraki 3 veya 4 tercihiniz, en sondaki tercihiniz de arkadaşlar Bu yıl kesinlikle gitmek istiyorum. Sigorta tercih yapacağım diyenler, seneye bırakacağım diyenler. Seneye bırakacağım diyenler kesinlikle bakın düşük istemediğiniz yerlere yazmıyorsunuz. Gidip de kazandığınızda tüh ya keşke seneye bıraksaydım diye pişman olacağınız bölümleri kesinlikle yazmıyorsunuz. Ama benim ikinci yılım, üçüncü yılım bu yıl gitmek zorundayım, artık hazırlanamayacağım diyorsanız sigorta tercih dediğimiz kendi başarı sıranızdan çok çok daha aşağıda ama yine okumak istediğiniz, yine gidip de okuyacağınız bölümleri yazmanızda fayda var. Biz buna sonuç tercih, sigorta tercihler diyoruz. Geriye kalan aralıkta ise arkadaşlar kendi başarı sıralığınızdan genelde yukarıda. Neden? Kontenjan artışları var dedik. Her halükarda sizin başarı sıranızdan yukarıdaki yerler gelecek. 4 kişi 5 kişi alan tam burslu bölümler var. Oralarda iniş çıkışlar daha fazla oluyor. Sonuçta 4 kişilik 5 kişilik kontenjanlar var. Burs şartları değişebiliyor. Dolayısıyla iniş veya çıkışlar orada daha fazla olabiliyor. Ama özellikle devlet üniversitelerinde çok ciddi iniş çıkışlar yaşanmıyor. Dolayısıyla <clears throat> kendi başarı sıranız ve üstünüzde rahatlıkla bir sıralama yapabilirsiniz. Veya kendi başarı sıranız 3-5 bin aşağısı, 10 bin aşağısı, o aralarda içinize sinen, çünkü diyelim ki 70 bindesiniz ama içinize sinen bölüm 80 binde kendi ilinizde, 90 binde, 100 binde, tabii ki onları da istek sırasına. İstek sırası demişken tercihlerinizi arkadaşlar sıralarken en başa hayaliniz dedik. Zaten hayal demek istek demektir. Fakat bir sonraki, bir sonraki, bir sonrakini nasıl sıralayacaksınız? Mesela 7. tercihiniz size geldiğinde tüh ya keşke 8. tercihim gelseydi diyorsanız 8. tercihi 7'nin önüne alacaksınız. Yani hiçbir zaman tercih listenizi oluşturduğunuzda öndeki bir sıradaki okulu kazandığınız, bölümü kazandığınız takdirde bir sonrakini keşke kazansaydım diyecekseniz o bölüm önde olmalı. Sıralamadaki mantık budur arkadaşlar. Bu şekilde kendi taslak listenizi hazırlayın. Özel koşullarını tek tek bakın. Çünkü diyelim ki devlet üniversitelerinde özel koşulları var, özel üniversitelerinde özel koşulları var. Kendi taslak listenizi oluşturdunuz. Ama şimdi özel koşullarını okumadınız. Şimdi tercih danışmanlığı yapan kişi de karşısında bir sürü insan devamlı, hani belki günde 10, 20, 30 kişinin tercihini yapıyor. Her birinizin listenizdeki bütün yazdığınız üniversitenin özel koşullarına bakma ihtimali yok.
Dolayısıyla onları tek tek siz okuyacaksınız. Anlamadığınız konular varsa, hocam şu okulun şu şartı var, bu okulun bu özel koşulu var, anlamadım, bunu açıklar mısınız diye sorun. Ama mutlaka ve mutlaka özel koşulları siz okumuş olun. Ha, tercihleri ÖSYM sitesine şifrenizle girdiğinizde, o çıktıyı aldığınızda orada aşağıda sizin bütün özel koşullarınız yazıyor aslında. Ama bildirimleri yapmışsınızdır. Son gün akşam 24'e kadar istediğiniz zaman tercihlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Fakat hadi kusura bakmayın, hiçbir rehber öğretmen, danışman sizin bütün özel koşullarınızı tek tek inceleyemez. İncelerse saatlerce bir kişinin tercih danışmanlığı sürer. Evet. Az çok tercih danışmanlığı konusunda arkadaşlar kısa ve öz olarak söyleyeceklerim bunlar. Sizler kendi çalışmalarınızı yapın. Daha sonra biz uzmanlara gelip istediğiniz şekilde danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Tecrübelerimizden yararlanabilirsiniz diyorum. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.